Şimdi sistemin, yapının olmadığı bir ortamda hep gözlemlediğimiz nedir? İyiler kötülere benziyor. Çünkü ölçemiyorsun, değerlendiremiyorsun, yazamıyorsun, kayda alamıyorsun, bir süre sonra geriye dönüp bakamıyorsun, geleceğe yönelik bir hesap kitap işi yapamıyorsun. Yani ne oldu sistemin olmadığı yerde? Bir süre sonra sen dünyanın en iyi yöneticisini al, orada o yöneticinin işleteceği, sonuç alacağı sistemleri bir tools, araç olarak vermediysen kişinin eline, bir süre sonra o iyi yönetici o şirketteki en kötü yöneticiye benzer. Ama sistemlerin olduğu yerde, değil mi? Kötüler iyiye benzer. Bilanço, bütçe, gelir gider hesabı, bunlara bağlı olarak alt diğer raporlama sistemleri aslında şirkete ne kazandırıyor? Sistem ve yapılar kazandırıyor. Yani şirketin içinde var olan sözel kültürü yazılı kültüre dönüştürmek için bir araç aynı zamanda. Ve geçmişten bugüne şirketin historisini, değil mi? Kayda almak ve o kayda alınmış tarihsel bilgiyle geleceğe bakmakla ilgili muazzam bir güç aslında bu.